Hocam, diş hekimliği fakültesiyle ilgili çok fazla bir mağduriyet var. Size yansıyor mu bilmiyoruz ama haberler, haber altı yapılan yorumlar, işte gruplardaki bireysel paylaşımlarda diş hekimliğinden malzeme olmaması nedeniyle randevu alınamadığı yönünde paylaşımlar var. Bunun doğruluk derecesi nedir? Günde kaç hasta alabiliyorlar? İmplant ve buna benzer tedaviler yapılabiliyor mu?
Hocam ek olarak şimdi diş teli için sıra yazılanlar var mesela çocuklarda. Onlarla ilgili gelişme var mı? Hoca yok, doktor yok dedi.
Arkadaşlar şimdi sayı olarak önce Senem Hanım'ın sorusuna şey edelim. Ben sayı olarak bilmiyorum gerçekten. Fakat bizim diş hekimliğindeki en büyük sıkıntımız personel eksikliğimiz, hatta uzmanlık yapan henüz diş hekimimizin olmaması veya öğrencilerimizin 4 ve 5. sınıfta olmaması. Sizler de iyi bilirsiniz ki fakültelerde genelde diş tedavilerini işte 4. ve 5. sınıfta ne diyorlar? İntern olan arkadaşlarımız artı uzmanlık yapan araştırma görevlilerimiz sürdürür. Hocalar da onların başlarında kontroller olur. Burada hocalarımızın sayısı az. Şu ana kadarki bütün tedaviler hocalar tarafından yapılıyor. Öyle olunca yeterli tedavi veya yeterli sayıda tedaviyi gerçekleştiremiyorlar. Şimdiye kadar diş ünitinde bir sıkıntımız vardı. Fakat bu sene alınan 16 ünitle birlikte o büyük oranda giderildi. Fakat o ünitlerin kurulumu geçen hafta tamamlandı zannediyorum. Veyahut da bir ikisi yeni yapılıyor olabilir.
Peki randevu nasıl alınıyor? Yani bu en çok mağdur olunan konulardan bir tanesi de bu.
Ya çok sayıda diş yapı, bir de şöyle ünite oturduğu zaman bir hastamız işte dişini açıyor, işte oraya implant yapıyor veya dolgu yapıyor, bu uzun zaman alıyor. Öyle olunca çok fazla sayıda hasta alamadıklarını biliyorum. Fakat çaremiz yok şu anda. Ama önümüzdeki sene hem 4'e geçmiş olması öğrencilerimizin hem de implantların klinik tedavilerin artırılması hem de uzmanlar gelecek. İşte talepte bulunduk. Onlar gelince uzmanlık yapan asistanlarımız bunların daha iyiye gideceğini düşünüyoruz. Tel konusunda arkadaşımız sormuştu. İmplant telleri o bütün her yer, ben Konya'da hatta Erzurum'da da bu tür sıkıntıları biliyorum. Benim torunuma 3 yıl gün verdiler. 3 yıl sonra tel takacaklar. <laughs> Konya'da.
Hocam burada hoca yok diye bir şey söylemişler.
Hocaları alıyoruz arkadaşlar. Şu anda az sayıda orta.
Ortodonti. Ortodonti diye.
Tabii şunu da söylemek lazım. Bizim dişçilikteki, diş hekimliğindeki ve tıp fakültesindeki öğretim üyelerimiz buraya gelmekte zorlanıyorlar. Yani gelmek istemiyorlar. Öyle olunca ben bütün eli kolu uzun veyahut da tanıdığı olan arkadaşlara da rica ediyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bizim tıp fakültemize ve diş hekimliği fakültemize tanıdığınız, buraya getirebileceğiniz insanlar varsa onları getirelim, alalım, burada başlatalım. Bu sene az sayıda kadromuz geldi. Dışarıdan alabileceğimiz öğretim elemanı sayısı, yani yardım doçent ve üzeri, bunların çoğunluğunu diş hekimliği ve tıp fakültesi için kullanacağız arkadaşlar. Şu anda tıp fakültesinde de biliyorsunuz doktor eksiğimiz var. O ikisini öncelikle yani halkımızın hizmetine soralım istiyoruz. Yani onlar daha rahat etsinler. Bir doktor bile artsa bir hastayı fazladan muayene etmiş oluruz. O da bizim için önemli. Bu alanda öğretim elemanlarını veya da önümüzdeki günlerde ilanlarda göreceksiniz zaten. Diyelim ki işte mühendisliğe bir tane kadro çıkarken diş hekimliğine veya da tıp fakültesine beraberce 5 tane çıkacak. Yani 5 katı birden çıkacak. O konuda şeyimiz yok. Yani ben halkın isteklerini görüyorum. Bize de CİMER'den bir sürü şikayet geliyor ama yapabileceğimiz şey yok.
Randevu alamamaktan ve malzeme olmamasının bahane edilerek insanların geri çevrilmesiyle ilgili sıkıntılar var. Yani belki oradan aktarım da şey olabilir, yanlış olabilir bilmiyorum ama yani işte malzeme yok. Bu da halkta şey oluyor. Madem malzeme yoksa tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi neden var? Niye açtılar?
Malzeme olmadığını belki onlar önceden, yani ilk zamanlarda ünit yok diye, yani hastayı oturtabileceğimiz ünit dedikleri işte büyük yatabileceğimiz sandalyeler var ya, onlar yok diyorlardı.
Hı hı.
Şu anda onlar yeterli.
Engelli hastalar
Belki önceki şikayetler haklıdırlar, eksikti ama çoğunluğu tamamlandı.
Engelli hastalar için de randevu verilmediği duyumunu aldık hocam.
Onunla ilgileneyim, onu bilmiyorum. <laughs>
Bilginiz olsun hocam.